Evet arkadaşlar, evde kal, hayat eve sığar konusunda bugünkü mutfak çalışmamız patlıcan oturtturma ya da ne diyelim gözleme. Bir adet topalak bir patlıcan alıyoruz pazardan. Tüpün üstünde pişiriyoruz. Tek tek onu soyuyoruz. Biraz kalın soyuyoruz çünkü.
Sus sus.
Sonra yavaş yavaş soyuyoruz. Çay da demledik.
Baba sen ne diyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Baba sen ne diyorsun?
Soğanlarımız hazır. Ben burada yemek tarifi veriyorum kızım.
Ne diyorsun ki?
Ne diyorum anlamıyor musun sen?
Fotoğraf çekmesi mi diyorsun?
Video çekiyoruz kızım. Fotoğraf çekmiyoruz.
Videolar mı çekiyorsun?
Ablası Zeynep'i de çek. Evet, şimdilik soyma işlemimiz tamam. Birazdan doğrama işlemine geçeceğiz. Bu arada mutfak biraz batar ama sağ olsun benim kızım mutfağımızı temizler.
Evet.
Bir tabak alıyoruz.
Baba bir tane elini yıkadı.
Genişçe bir salata tabağı. Patlıcanı kestik.
Koyuyorum.
Tekrar bıçağımızı yıkadık. Şöyle ikiye de kestik. Evet, güzel pişmiş. Antep'te Ali Nazik kebabı vardır ama bu hepsine değer.
Baba. Bardak koyuyorum.
Şöyle ince ince doğradık. Biraz acemilik de var, idare edin yani.
Bardak koyuyorum.
Oh. Mis gibi patlıcan kokusu. Bu işlere başlamadan sabunla ellerimizi iyice yıkıyoruz arkadaşlar. Sağlık ve hijyen önemli.
2 dakika durduruyorum videoyu. Bir şey söyleyeceğim. Neyse durdurayım.
İnce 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 doğruyoruz. Bıçağımız sürmene. Yo, Malatya el yapımı. Bizim akrabadan hediye. Sağ olsun Murat Bayrak abime.
Çok bardakları. Baba, bunları koyuyorum. Evet çocuklar, ben ne yapıyorum? Oy.
O bardakları sofraya götür kızım. Hadi Zeynep.
Babaannem diyor. Bunları Evet arkadaşlar. Buyur.
Birinci aşamamız tamam.
Nereye de geçeyim? Baba, bunları götüreyim mi?
Götür kızım.
5 dakika oldu video çekelim.
Okey.